Bir gün önce İstanbul'da Çağlayan Adliyesi'nde gerçekleştirilen terör saldırısı Türkiye gündemine bomba gibi düştü. Savcı Mehmet Salim Kiraz, iki D H K P C'li tarafından vurularak şehit edildi. Teröristler de aynı anda etkisiz hale getirildi. İstanbul'da yaşananlardan sonra Antalya Emniyeti benzer eylemler olabileceği istihbaratıyla şehirde alarma geçti. yirmi üç kişi hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Operasyon sabah saatlerinde başladı. Terörle mücadele timleri tarafından düzenlenen eş zamanlı baskınlarda çoğunluğu Akdeniz Üniversitesi öğrencisi yirmi iki kişi gözaltına alındı. Operasyonun bir diğer ayağı ise Eskişehir'deydi. Emniyet Müdürlüğü tarafından Yıldıztepe ve Gültepe mahallelerinde Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından beş eve operasyon düzenlendi. Söz konusu adreslerde beş kişi gözaltına alındı. İçlerinden birinin öğretim görevlisi olduğu açıklandı.
Berkin'e adalet istediğimiz için bizi gözaltına alıyorlar. Berkin için adalet istediğimiz için gözaltına alıyorlar.
Gözaltı sırasında dışarıda sloganlar atıldı. Hatta İstanbul'daki kanlı eylemi intikam olarak görenler de oradaydı.
Katillerden hesap sorduk, soracağız.
İzmir Emniyeti de sabah saatlerinde operasyondaydı. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri Karşıyaka ve Çiğli ilçelerinde yasa dışı faaliyet gösteren ikisi dernek on bir adrese eş zamanlı baskın yaptı. Operasyonda beş kişi gözaltına alındı. Yapılan aramalarda terör örgütü D H K P C'ye ait örgütsel doküman, dijital kayıt, mahkeme kararıyla yasaklanmış yayınlar ve otuz mermi ele geçirildi.